Kanalımdan herkese merhaba. Ben Gül. Bugün ızgara temizliği yapıyorum. Fırın teli, fırın ızgarası temizliği yapacağım kolay bir şekilde. Fırındaki kirleri, yağları şöyle yakından göstermek istiyorum. Fırın berbat durumda. Özellikle telleri, ızgarası yani çok kirlenmişti. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Ne kadar görünüyor bilmiyorum. Parmağımla şöyle göstermeye çalışayım. Üzerindeki bu yanmış yağları, kirleri. Fırının bu ızgarasını temizlemek oldukça zahmetli bir iş. Bunu basit bir şekilde temizleyeceğim. Öncelikle fırının içindeki parçaları çıkartarak başlayacağım. Daha öncesinde böyle maske kullanalım. Maskeyi muhakkak kullanıyoruz çünkü yağ çözücü kullanacağım. Ve tek kullanımlık eldivenler. Ellerimizin parçalanmasını istemeyiz. Bu nedenle tek kullanımlık eldiven kullanalım. Yağ çözücü kullanacağız çünkü. Şimdi temizlik yapmaya hazırım. Eldivenlerimi taktım, maskemi taktım ve ızgaramı çıkartıyorum. Izgara temizliğinde kullanacağım en önemli malzeme çöp poşeti. Evet, çöp poşetiyle ızgara temizliği yapacağım. Büyük boy çöp poşeti olursa daha iyi olur. Çünkü ızgaranın tamamen poşetin içinde olması gerekiyor. Daha küçük bir poşet olmaz. Bu yöntemle yapacağım temizlikte çok fazla zorlanmayacağım. Oldukça kolay bir yöntem, uğraşmadan zahmetsiz bir şekilde ızgara temizliği yapacağım. Fırının içi ve ızgarası çok kirli oluyor ve bu fırın temizliği, ızgara temizliği beni çok yoruyor. Sevmediğim, hoşlanmadığım bir temizlik haline geliyor. Ve ben de zahmetsiz bir şekilde böyle uğraşmadan ızgarayı nasıl temizleyebilirim konusunu araştırarak bu yöntemi keşfettim. Sizler de deneyerek ne kadar basit, kolay bir şekilde temizlendiğini görebilirsiniz. Poşetimi açtım. Şimdi ızgaramı içerisine yerleştiriyorum. Izgarayı yerleştirirken poşeti yırtmamaya dikkat edelim. Poşetimiz sağlam kalsın. Tamamen içerisine yerleştirdikten sonra şimdi deterjan kısmına geçmek istiyorum. Hangi deterjanı kullanabiliriz? Yağ çözücü kullanacağız. Herhangi bir yağ çözücü olabilir. Markası fark etmiyor. Ben domol kullanacağım bugün.
Rossmann'dan almış olduğum bu Domol'ün fırın ve ızgara temizleyicisinden ben memnun kaldım ve bunu da video olarak çekmeye karar verdim. Arka kısmında kullanım önerileri yazıyor. Bunu çalkalayarak böyle kullanıyoruz. Kapağını da böyle iki parmağımızla bastırarak açıyoruz. Yan taraflarından bastırıp yukarı doğru çekiyoruz. Ve daha sonrasında püskürtüyoruz. Izgaranın her tarafına bu püskürtme işlemini uyguluyorum. Hiçbir tarafının kuru kalmaması gerekiyor. Köpüğün her tarafına eşit bir şekilde dağılması gerekiyor. Şöyle püskürtüyorum. Püskürtme işlemini yaparken etrafa koku yayılıyor. Astımı, bronşiti veya nefes darlığı gibi solunum yolu rahatsızlığı olanlar buna dikkat etmesi gerekiyor. Muhakkak maske kullanmaları gerekiyor. Ayrıca bunu açık havada yaparsanız daha iyi olur. Pencereleri, kapıları açabilirsiniz. Aspiratörü çalıştırabilirsiniz. Çünkü bayağı bir etkili kokusu, rahatsız edici bir kokusu mevcut. Kontrol ediyorum böyle ızgaranın her tarafına köpüğün gelip gelmediğini. Köpüğün gelmediği yerlere böyle püskürtme yapıyorum. Her tarafının köpükle ıslanması gerekiyor. Bu ürünü püskürttükten sonra en az yarım saat bekletmek gerekiyor. Veya çok kirli ise malzemelerimiz, yani fırınımız veya ızgaramız, mangalımız çok kirli ise bir saat veya daha fazla bir sürede bekletebiliyoruz. Poşeti şöyle bir poşet lastiğiyle kapatıyorum hava almaması için. Bu şekilde ben yarım saat kadar beklettim. Az bir bekleme süresi uyguladım. Bunu dediğim gibi bir saat ve daha fazla sürede bekletirseniz daha az zahmetle temizliğinizi yapabilirsiniz. Poşetimi açarak şimdi içerisindeki oluşan kirleri, lekeleri göstermek istiyorum. Izgaramız ne kadar temizlenmiş, kirler ne kadar akmış. Poşeti açarak şöyle bir kontrol edelim. Poşetin içerisi oldukça kirli bir durumda. Köpükler böyle akmış su gibi ve poşeti ıslatmış böyle simsiyah bir su. Gördüğünüz gibi bütün köpükler akmış. Çıkartıyorum şöyle ızgarayı. Tezgahımın kirlenmemesi için de ızgaramı poşetin üzerinde temizleyeceğim.
Bu aşamadan sonra bulaşık süngeri ile sadece üzerinden şöyle bir dolandıracağım. Çünkü kirler, yağlar, lekeler yumuşamış durumda. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Çabucak çıkıyor, hatta neredeyse parmağımızla hafifçe bastırdığımız zaman dahi çıkıyor. Şöyle göstermek istiyorum. Bütün yanmış yağlar, kirler yumuşamış, kabarmış durumda. Şöyle parmağımla dokunduğumda dahi çıkıyor gördüğünüz gibi. Hafifçe bastırıyorum ve hemencecik çıkıyor. Bunları bulaşık süngeri ile şöyle bir dolandıracağım ve daha sonrasında da durulama işlemi yapacağım. Kullandığım bu Domol'ün fırın ve ızgara için hazırlamış olduğu yağ çözücüyü birçok kişi önerdi, tavsiye etti. Ben de alıp denedim ve sonucundan memnun kaldım. Bunu da paylaşmak istedim. Yani Domol'le herhangi bir benim anlaşmam falan yok. Reklam amaçlı değil bu paylaşım. Kesinlikle reklam amaçlı değildir. Ben memnun kaldığım için sadece bu ürünü tavsiye etmek istedim. Temizliklerimizde kolay bir şekilde temizlik yapabilmek için sadece tavsiye niteliğinde, öneri niteliğinde. Poşetimi çöpe atıyorum ve daha sonrasında temizlemiş olduğum ızgaramı böyle bir ıslak temizlik havlusu ile üzerindeki kirleri alacağım şu şekilde. Bu daha da kolay bir yöntem. Bunu da tavsiye ediyorum. Izgaranın üzerinde bulunan kirleri çabucak alıyor. Izgaranın altını üstünü temizlik havlusu ile böyle her tarafını silerek temizledim. Daha sonrasında dilerseniz durulama yapabilirsiniz. Durulamadan sonra da mikrofiber bir bez ile kurulayabilirsiniz. Faydalı bulduysanız beğen tuşuna basabilirsiniz. Yorumlar kısmından kendi temizlik yöntemlerinizi de yazabilirsiniz. Izgara temizliğini sizler nasıl yapıyorsunuz uğraşmadan, zahmetsiz bir şekilde? Farklı yöntemleriniz var ise eğer bunu yorumlar kısmından paylaşabilirsiniz. Böylece hem bana fikir olur hem de okuyanlar için faydalı olur. Videoyu sosyal medyada paylaşarak da birçok kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Kanalımın büyüyüp gelişebilmesi için bunlar oldukça önemli.